Arşı titreten yiğit Hazreti Sa'd bin Muaz radıyallahu anh. Bugün size öyle birinden bahsedeceğim ki İslam ile şereflendikten sonra sadece altı yıl yaşadı. Evet, Müslüman olarak geçirdiği ömür bir elin parmaklarını zar zor geçiyordu. Ama o altı yıla öyle bir sadakat, öyle bir aşk, öyle bir teslimiyet sığdırdı ki vefat ettiğinde Rahman'ın arşı titredi. Cenazesine o güne kadar yeryüzüne hiç inmemiş yetmiş bin melek indi. O Ensar'ın gülü, Evs kabilesinin reisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en büyük dayanaklarından biri Sa'd bin Muaz. O doğuştan bir liderdi. Musab bin Umeyr radıyallahu anh Medine'ye İslam'ı anlatmaya geldiğinde Sa'd önce hiddetle karşı çıktı. Ancak Kur'an'ın o eşsiz e, sadasını bir kez işitince kalbi yerinden oynadı. Bir anda o sert kabile reisi gitti, yerine İslam'ın fedaisi geldi. Müslüman olur olmaz kavmine döndü ve şöyle seslendi. Ey Evs halkı! Benim sizin yanınızdaki değerim nedir? Dediler ki sen bizim efendimizsin. Görüşü en isabetli olanımızsın. Sa'd radıyallahu anh tarihe geçecek o resti çekti. Öyleyse Allah'a ve Resulüne iman etmedikçe sizin erkeklerinizle kadınlarınızla da benim konuşmam haram olsun. Bu nasıl bir liderliktir ki akşam olmadan kabilesinde tek bir gayrimüslim hane kalmadı. O gün Medine Sa'd'ın imanıyla İslam yurdu oldu. Bedir günü geldiğinde İslam ordusu azdı. Düşman çoktu. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz endişeliydi. Ensar'ın savaşa girip girmeyeceğini merak ediyordu. İşte o an Sa'd bin Muaz ayağa kalktı. Öyle bir konuştu ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek yüzü ay gibi parladı. Sa'd radıyallahu anh dedi ki, Ya Resulallah, biz sana inandık. Getirdiğin davanın hak olduğuna şahitlik ettik. Seni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki sen bize şu denizi gösterip dalsan biz de seninle birlikte dalarız. İçimizden bir kişi bile geri kalmaz. İşte sadakat buydu. O ama, fakat, lakin demeyenlerin şahıydı. Yani itiraz etmeyenlerin şahıydı. Bizim gibi değildi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne dediyse tamamdır ya Resulallah. Ama demedi. Fakat demedi, bahane üretmedi. Yıllar geçti. Hendek Savaşı'nda İslam'ın en zorlu günlerinde kollarından atılan bir okla şah damarından vuruldu. Kanlar boşalırken o acısını unuttu. Ve ellerini açıp Rabbine şöyle yalvardı. Allah'ım, eğer Kureyş ile savaşımız devam edecekse beni yaşat. Ama eğer harp bittiyse beni şehitlik mertebesine yükselt.
Yaralıydı. Çadırına taşındı. Ama Allah Celle Celaluhu sevgili kulunun son arzusunu hain Beni Kureyze Yahudilerin hükmünü verene kadar bekletti. Sa'd o hasta yatağından kalkıp hükmünü verdiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Sen onlar hakkında yedi kat göklerin üzerindeki Allah'ın hükmüyle hükmettin ey Sa'd. Ve veda vakti. Yarası tekrar açıldı. Kan durmuyordu. Cebrail aleyhisselam gecenin bir yarısı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelip dedi ki, Ya Resulallah, bu gece ölen kimdir ki onun ölümüyle gök kapıları açıldı ve Rahman'ın arşı titredi. Ölen kimdi? Dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen fırladı. Sa'd'ın çadırına koştu. Ama yetişememişti. Sa'd ruhunu teslim etmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu kucağına aldı. Gözyaşları içinde kaldı. Cenazesi taşınırken sahabeler şaşırdı. Ya Resulallah, Sa'd iri cüsseli, heybetli bir adamdı ama tabutu ne kadar da hafif. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle bir cevap verdi ki, onu siz taşımıyorsunuz. Allah'a yemin ederim ki Sa'd'ın cenazesine daha önce yeryüzüne hiç inmemiş yetmiş bin melek indi ve o taşıyorlar. Onu o melekler taşıyor. Ey kardeşler! Sa'd bin Muaz radıyallahu anh sadece altı yıl Müslüman kaldı. Ne kıldığı namazların sayısı ne de tuttuğu oruçların günü bizden fazlaydı. Ama o sıdık, doğruluk ve teslimiyet ile zirveye çıktı. Allah'ın davasını kendi canından, malından, ailesinden önde tuttu. Rabbim bizlere Sa'd bin Muaz'ın o çelikten iradesinden, o sarsılmaz imanından ve peygamberine olan o derin aşkından bir hisse nasip eylesin. Onu arşı titreten bir kul yapan o samimiyeti bizlere de lütfeylesin. Ruhi için Lillahi Teala'l Fatiha.